Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün yine Volkswagen Golf 5 ile beraberiz arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz arka tamponun alt tarafındaki siyah yeri mat siyah yapacağız. Ve şu gördüğünüz kuşakları da yine mat siyah yapacağız. Çünkü parlak siyah. Ondan önce arabamıza yaptığımız şeyleri size şöyle bir kısaca göstermek istiyorum. Videosunu çekmeyip yaptığımız daha doğrusu. Orada maskeleme bandı falan var. Onları birazdan kullanacağım. Şu döşemeler de siyah, bildiğiniz gibi bunlar gri olacak ama bunlara çok üşeniyorum arkadaşlar. Şunlar da dediğim gibi gri olacak. Arabamızın döşemelerini sökmüştüm. Şöyle göstereyim. Döşemenin kötü tarafı bunlar ama diğerleri çok iyi. Bunların üzerinde bildiğiniz gibi başka bir döşeme vardı. Ben bunları söktüm. Tavan döşememiz son hali bu şekilde. Tavan döşememiz çok güzel oldu. Bu da sıcaktan düşüp duruyor. Burada bir çalışma yapmak gerekiyor. O gözlüklük de tam fonksiyonlu çalışmıyor. Onu da yapacağız. Arabamız bu şekilde arkadaşlar. Direksiyon kılıfı gelecek. O kuşakları boyadıktan sonra bir de şöyle net görünüyor mu? Gördünüz mü? Bu da böyle bir parlak siyahla boyanmış. Bunu da mat siyahla boyayacağız. Hatta boyadıktan sonra şurada parmak izi kalmış. Çok ilginç şekilde. Şu üst tarafı orijinal. Orijinal boyası. Ki araba zaten birazcık tozlu. Ama bugün yıkayacaktım daha doğrusu. Dedim ki sonra boya yapacağım. Yine tozlanacak, kötü olacak. Çünkü şimdi zımpara falan yapılacak. O yüzden dedim ki bu boya işlerinden sonra güzelce boyayayım. Çünkü içi falan da süpürülecek arabamızın. Son hali bu şekilde. Dediğim gibi direksiyon kılıfı da yapacağız ama direksiyon kılıfı da onu da bilemedim. Şimdi bunu sökeceğim. Bu altındaki direksiyon kılıfını boyamışlar falan. Bu da sökülecek. Böyle tam kaplayan direksiyon kılıfı yapmak gerekiyor. O da biraz daha önce yapmıştım. Zor. Bildiğiniz gibi arabamızı tamamen kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden hani yapabildiğimiz her şeyi kendimiz yapıyoruz. Kanalımızı takip edenler bilir. Şunlar gördüğünüz gibi parlak. Tam net görünmüyor ama bunlar siyah olacak ve o dediğim gibi çerçeveyi de güzelce zımparalayacağız. Şimdi şunların zımparalanması çok zor değil ama şu parça birazcık gördüğünüz gibi işlem olmuş. Buraları ben tabii işlem yapmayacağım. Normalde macuna dolması gerekiyor ama gördüğünüz gibi biraz zımpara işimiz var. Burası tam net olarak görünmüyor ama videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur. Buralar parlak. Burada bir zımpara çalışmamız olacak. Ama dediğim gibi şu yan taraflarda zımpara çalışmamız olmayacak. Arabamızda şöyle stickerlar falan vardı ekstradan biliyorsunuz. Şurada bir şeyler vardı. Onları ben söktüm. Şurada Golf yazıyordu. Onu da söktüm. Sökmeyeceğim diyordum hatta. Söktüm. Şöyle tozlanmış, izi kalmış. Araba yıkandıktan sonra güzelce temizlenecek. Bir tek şurada Limited Edition yazıyor. O da böyle hoş görünüyor diye bıraktım. Onu da belki sökerim. Şuralarda Volkswagen yazıyordu. Biliyorsunuz ki. Onun da izi var.
Onlar söküldü. Şu kapı ışıklarında Golf, Volkswagen falan yazıyordu. Onları söktüm. Şurada da aynı şekilde sağlı sollu söktük. Bir tek tavanda bir folyo kaldı. Tavandaki folyoyu da sökmeyi düşünüyorum. Hatta biraz kötü boyamışlar alt tarafını. Ondan sökmüyorum. Şurada bir folyo vardı, karbon. Gerek yok diye burayı da söktük. Çok böyle simsiyah, hiç hoş durmuyor. Şurada bir siyah folyo vardı. İlk videoyu izleyenler bilir. Bagajın orada. Onu da söktük. Bakalım, arabamız gördüğünüz gibi tozlu. Çünkü hafta sonu toz yağdı arkadaşlar. Akdeniz ve Ege bölgesinde yaşayanlar biliyor. Arabamızı bir de ön tarafından göstereyim şöyle. Buradan daha net görünecektir. Buradaki kuşaklar mat. O yüzden bunları boyamayacağım. Şunlar hoş. Bu da aynı şekilde. Hatta bunlar belki değişmiş. Orijinal hiç boya bile yok bunda. Ön tarafından arabamız bu şekilde. Burada mat boyanacak bir yer. Şu alt tarafını boyayabiliriz belki. Alttaki karlık mı deniyor artık, tamponun alt tarafı. Orayı boyayacağız. Bugün büyük ihtimalle onu boyamaya da bilirim ama. Çünkü zımpara işlemi birazcık uzun sürüyor. Bugün de Atakan'ın garajına geldim. Burada bir yapayım diye. Akşamüstü hava da çok sıcak. Güneşin altında da yapılmıyor. O yüzden şimdi şurayı bir güzelce yapacağım. Zımparalayıp boyaya hazır hale getireceğim. Boyayacağım. Yanları boyayacağım. Bugün boyarım kesin. O çerçeveyi bugün boyayabilirsem boyayacağım. O çerçevenin bir de detaylı bir sıkıntısı var. Onu da göstereyim. Şimdi bu çerçeveyi bilerek boyamamıştım. Şimdi bu çerçeveyi boyayacağız. Bunu çıkarırken şurada şu parçalar var. Gördünüz mü? Bu parçaları daha önce altına vida koymuşlar arkadaşlar. Net görünecek mi? Heh. Gördünüz mü? Şu vida yüzünden bu arabaya tam oturmuyor. Şurasında bir sıkıntı yok ama burası oturmuyor. Onda vidası iptal olacak ya da farklı bir vida takılacak. Böyle bir işlem olacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi sulu zımparayla burayı güzelce zımparalıyorum. Zaten alt tarafı da siyah. O yüzden bizi çok yormayacak. Hemen kapatacak.
Zemin hazır yani. Onu demek istiyor.
Amacımız mat görünüm.
Şöyle göstereyim ben. Komple zımpara işlemi yapılacak. Boyaya hazırlanacak. Zemin pürüzsüz olacak. Sonra boyayacak. İsmail zımpara yapmaya devam ediyor. Burası yapılmadı. Buraya kadar yapıldı.
Şimdi kuru yapıyorum.
Arkadaşlar zımpara işlemimiz bitti. Bu arka tampon. Şuralarda daha önce çok maskeleme yapılmamış. Ben buraları güzelce zımparaladım. Önce sulu zımpara yaptım. Sonra da bir böyle kuruyla geçtim üstünden. Şu tarafı da göstereceğim. Şurayı da mümkün olduğunca düzeltmeye çalıştım ama bu kadar düzeliyor. Yan kuşaklar da zımparalandı. Bunu daha silmedim. Üstünden bir bezle silmek lazım. Mat görünümlü şu an. Şu tarafı sildim. Hatta böyle bile bıraksak mat görünüyor. Ama tabii ki bırakmayacağız. Şöyle detaylı göstermeye çalışayım. Garajda birazcık dar. Şimdi arka tampondan bir başlayacağım. Ben bir tane boya almıştım. Bu boya yetip yetmeyeceğini bilmiyorum. Mat vernik falan da atmayacağım. Sadece boya yapacağım. Çünkü alt katmanı zaten siyah bildiğiniz gibi. Önemli olan şimdi zımpara ve maskeleme işlemi de önemli. Daha önce kötü bir maskeleme yapılmış. Ya da yapılmamış. Öyle üstünkörü boyanmış. Ben güzelce bir maskeleme yapıp sonra boyayacağım. Evet, maskeleme işleminde ilk önce arkadaşlar şöyle bantla boyanmaması gereken yerleri kapatıyoruz. Hiza belirliyoruz. Şurası da aynı şekilde. Sağ tarafı da göstereyim. Daha sonra da bunların etrafına, arabanın kapısına ve tamponun üst tarafına şöyle gazete kaplayacağız. Ve gazeteyle kamufle edeceğiz boyalı yerleri. Bizim işimiz zaten gördüğünüz gibi siyah yerlerle oraları boyayacağız. Şuraları ben şu bölgeyi biraz daha zımparaladım ama bu kadar oluyor. Büyük ihtimalle ilerleyen günlerde bir macun işlemi yaparım. Güzel bir macun, orayı tekrar boyarım. Ama şimdilik boyayı da yapmak istiyorum bir an önce. O yüzden maskeleme işlemine gazete kaplamayla devam ediyoruz. Arkadaşlar maskeleme işlemi arka tamponda bitti. Şuraya kadar maskelendi gördüğünüz gibi. Bu arada maskeleme bandım bitti. Şöyle beyaz bant var. Onlarla yaptım. Akşam da geç olduğu için şu an bant bulamam. O yüzden bir an önce boyamak için bantladık. Ama maske yaptıktan sonra zaten önemli olan güzelce boyamak. Maskeyi güzel yaptım çünkü. Şimdi böyle boyama işlemine geçeceğim. Vakit kaybetmeden de iki kat boya atmam gerekiyor. Hemen boyayalım. Evet arkadaşlar, mat siyah renginde Best Elite akrilik yazıyor. Bu tarz bir şeyle boyayabilirsiniz. Ben bunu da boyayacağım. İki kat boyayacağım ve işlemi bitireceğim. Güzelce çalkaladım.
Arkadaşlar birinci kat bitti. Bir 5-10 dakika geçtikten sonra bir ikinci kat daha vurduktan sonra büyük ihtimalle kapatacaktır. Bir 5-10 dakika geçsin. Bekleyelim. Arkadaşlar yaklaşık bir 5-10 dakika geçti. Şimdi tekrar ikinci katımızı atacağız. Ben ikinci katı atıyorum ama siz kendi boyayacağınız yerde 3 kat da atabilirsiniz. Bizim alt tabakamız siyah olduğu için hatta bir kat bile kapatır ama o yüzden 2 kat yapıyoruz. Farklı bir renk yapsaydık, siyah değil de ben beyaza boyasaydım buraya atıyorum. Bu yüzden 3 kat falan boya yapmamız gerekecekti. Boyayı yaparken buna dikkat etmeniz lazım. Bir de yaklaşık şöyle 10-15 santim mesafeden atarsanız sizin için daha iyi olur. Çok yakından atarsanız boya akabilir ve kötü bir görüntü oluşturur. Sonradan uğraşırsınız. Bu yüzden böyle püskürtme yöntemiyle yapın. Böyle aynı yere sürekli tutmayın. Şimdi ikinci katımızı atalım. İki katımız da bitti. Yarısı da boyanın aşağı yukarı bittiğini söyleyebilirim. Bu ama yan taraftaki kuşaklara falan yetecektir. Ön taraftaki tamponun alt ekine yetmeyebilir. O yüzden bundan bir yerlerden temin etmek gerekiyor. Yaklaşık 2 kutu falan rahatlıkla işimizi görecek. Arka tamponumuz tamam. Evet, boyamızın son hali bu şekilde. Birazdan maskeleri çıkaracağım. Gazeteleri toplayacağım. Gerçekten bir de ışığın altında görün. Gerçekten çok güzel görünüyor. Ben şimdi çıplak gözle görüyorum. Güzel oldu. Ama birkaç hata var. Dediğim gibi şurası falan bayağı da belli oluyor. Oralar için tekrar bir macun işlemi falan yapılacak ki daha güzel olsun. Orada bir plastik çalışması yapılmış. Arkadaşlar bu tampon arka tarafı bu şekilde oldu. Yan tarafta kuşaklar da aynı şekilde yapacağım. Orayı pek gösterme şansım yok ki zaten orası birazcık dar. Ama işlem aynı şekilde olacak. Bu tampon gibi görünecek, orası mat olacak, güzel olacak. Arkadaşlar arka tamponumuz gerçekten çok güzel oldu. Maskesini de çıkardık. Gerçekten yani bunun orijinali normalde mat. Bunu parlak siyah boyamışlar. Keşke boyamasalardı. Böyle uğraşmazdık. Ben orijinaline çevirmeye çalıştım. Çok da detaylı göstermeyeceğim. Işığın altında göstermem lazım çünkü. Ben yan kuşaklara geçiyorum. Orayı da bitireyim. En son detaylı şekilde anlatacağım. Arkadaşlar sağ taraftaki kuşak da gördüğünüz gibi maskelendi. Buraya da bayağı uğraştıktan sonra maskeledim. Buraya da iki kat spreyle hemen boya yapacağız.
Arkadaşlar sol tarafında ilk katını attım şimdi. Maskeledikten sonra. Bir an önce maskeledim ki karanlık olmadan size göstereyim. Sağ tarafında maskesi bitti, şimdi sökeceğim. Burası bitmişti. Size bir şey daha göstermek istiyorum yaşadığım için şimdi. Şöyle şuradan görünüyor mu acaba? Heh. Şöyle siyahlıklar var, biliyor musunuz? Şöyle görünüyor. Onları şöyle tinerle silebilirsiniz. Hemen çıkıyor. Onlar boya tozu kıvamında. Komple boya değil. Bazen maskeledikten sonra öyle hatalar olabiliyor. O yüzden oraları güzelce tinerle falan silebilirsiniz. Başka kimyasallarla da silinebilir. Boyayla, tinerle silseniz daha mantıklı. Çok kazımadıktan sonra boyaya zarar vermez arabanızın orijinal boyasına. Şurada çok fena. Oo. Fazla kalmış burada. Maskelememize rağmen gördüğünüz gibi böyle hatalar olabiliyor. Evet, şimdi maskeyi komple çıkaralım ve tamamlayalım. Arkadaşlar arka tampon ve yan kuşak sağ ve sol tamam. Plakaları da takmadım hatta. Burası da tamam. Tabii şimdi gece olduğu için net görünmüyor. Yarın gündüz görüşürüz. Yarın hem plakayı takacağız, hem de arabayı yıkayayım. Net olarak nasıl görünüyor. Yarına kadar da kurusun. 14-15 saat kuruduktan sonra yıkayabiliriz. Ama gayet güzel oldu. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden herkese merhabalar. Arka tamponumuzun son hali bu şekilde, dün boyamıştık. Şöyle yan kuşakları da göstermeye çalışayım. Arkadaşlar bugün yine maskeleme bandımız dün bitmişti. Bildiğiniz gibi. Bugün biraz daha zor bir işlem yapacağız. Şu alt tarafı boyayacağız. Aslında çok da görünmüyor. Şimdi ben alçaktan tuttuğum için görünüyor ama orası da şöyle hataların olduğu bir yer. Orayı da güzelce şöyle bir zımparalayıp maskeleyelim. Sonra da boyayalım, bakalım nasıl olacak. En sonunda arabayı yıkayacağız dediğim gibi bugün çünkü çok tozlanmış. Evet arkadaşlar, şimdi zımparayı hazırladım. Şu görünen yerleri güzelce zımparalayacağım. Şöyle su ile karıştırarak 120'lik zımparayla yapacağım. Bu aşamaları hızlı hızlı geçiyorum. Sonrasında maske ve boyama işlemi var. Güzelce zımparalamak gerekiyor. Ben biraz uğraşayım, bir yarım saat falan bunu zımparalayacağım gibi görünüyor.
Evet, zımparalama işlemi bitti arkadaşlar. Bayağıdır uğraşıyorum. Bu ön taraf arkaya göre daha zormuş. Çünkü burası önde olduğu için büyük ihtimalle taş izi, işte ne bileyim karşıdan gelen arabaların, çakılların falan izi olduğu için birazcık zor oldu. Bayağı zımparaladım ama şurada hasar falan da var. Boyadıktan sonra daha güzel görünecektir. En azından önceki halinden. Evet, şimdi ben teybin görmüş olduğunuz siyah çerçevesini boyayacağım. Şu klimayı açtığımız düğmelerin de etrafındaki alttaki çerçeve arkadaşlar. Bu çerçeveyi güzelce yine aynı işlemle zımparalayıp boyayacağım. Ama bu video çok uzun olduğu için onu farklı bir videoda yapmak istedim. Ayrıca direksiyon videomuz da gelecek. Onları da kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, gelecek videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.